Alnımızda bilgilerden bir çelek, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz.
Teşekkürler öğretmenim. Bize karşı gösterdiğiniz ilgi, inanç ve sonsuz sabır için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Yaşadığımız onca sıkıntıya ve zorluğa rağmen en iyi şekilde eğitim verdiğiniz için.
Teşekkür ederim öğretmenim, beni değerli kıldığınız ve fikirlerimi önemsediğiniz için.
Teşekkür ederim öğretmenim, moda ikonum olduğunuz için.
Teşekkür ederiz öğretmenim, hayatımıza yön verdiğiniz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Hayatımdaki bu yolda en güzel ışık olduğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Hayatıma sihirli bir değnekle dokunduğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Bize verdiğiniz emekler için, bizi hayata hazırladığınız için.
Teşekkür ederim. Her zaman yanımızda olduğunuz için.
Teşekkürler öğretmenim. İyi ki varsınız. Ne kadar zor koşullar altında olursak olalım, bizi eğittiğiniz için size çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim öğretmenim, kalbime dokunduğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Karanlıklar içinde bizlere ışık olduğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Beni yetiştirip topluma yararlı bir birey olmamı sağladığınız için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Bize bu zor süreçte en güzel şekilde destek olup en iyi şekilde öğrettiğiniz için. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim öğretmenim, bana hayatı öğrettiğiniz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Bana aile, arkadaş, sırdaş olduğun için.
Teşekkür ederim öğretmenim, hayallerime ışık tuttuğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Bu zorlu hayat yolunda en güvenilir rehberim olduğunuz için minnettarım.
Teşekkür ederim öğretmenim. Hayatıma ışık olup geleceğime giden yolu aydınlattığınız için.
Teşekkür ederim öğretmenim, her koşulda eğitim verip destek olduğunuz için.
Teşekkür ederiz öğretmenim, yolumuza ışık olduğunuz için.
Teşekkürler öğretmenim, daima benim karanlığımı aydınlatan bir ışık kaynağı olduğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmayıp bizi geleceğe hazırladığınız için.
Teşekkür ederim öğretmenim, bizlere sevgi ve saygıyı öğrettiğiniz için.
Teşekkür ederim öğretmenim. Geçmişin öğreticisi, geleceğin kurucusu olduğunuz için.
Teşekkür ederiz öğretmenim. Geleceğimize umut olup ışığınızla bizi aydınlattığınız için.
Teşekkürler öğretmenim, ilim yolunda bize yoldaş olduğunuz için.
Teşekkür ederim öğretmenim, her zaman yanımda olduğunuz için.
Öğretmenler Gününüz
kutlu olsun.
Kutlu olsun öğretmenim.
Gününüz kutlu olsun canım öğretmenlerim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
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 Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenlerim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Coşar sevgi, memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde.